Merhaba balıklar, Haziran iki bin yirmi beş gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Cheico'dasınız efendim. Haziran iki bin yirmi beş gökyüzü enerjileri balık burçları için köklenme, ailevi konular, ev düzenlemeleri, çalışma rutini, sağlık ve ilişkiler, içsel değerler, ruhsal dönüşüm alanlarında güçlü etkiler barındırıyor. Şimdi şöyle bir Haziran'a hangi enerjilerle giriyoruz ona bakalım. Güneş ve Merkür İkizler Burcu'nda kavuşumda Haziran ayı başında. Bu kavuşum ev, aile, kökler ve içsel güvenlik konularını aydınlatıyor. Aile içinde konuşmalar, taşınma planları, evle ilgili yeni kararlar, dekorasyon veya gayrimenkul konuları gündeme gelebilir. Aynı zamanda geçmişe dair duygusal konular zihninizde canlanabilir. Güneşin bu alandaki varlığı sizi ev ortamında daha görünür, daha etkin kılar. Merkür ile birlikte aile bireyleriyle samimi konuşmalar yapabilir, ev içinde düzenlemelere gidebilirsiniz. Duygusal olarak huzur bulacağınız bir ortam yaratmak için uygun bir zaman. Ay ve Mars Aslan Burcu'nda kavuşumda olacak. Çalışma koşulları, sağlık, günlük rutin ve hizmet alanları bu ay oldukça hareketli. Mars burada sizi iş yerinde mücadeleye, belki de liderliğe çağırıyor olacak. Ay ise bu alanda duygusal hassasiyetleri arttırıyor. Aşırı yoğunluk, stres ya da bastırılmış öfke fiziksel bedende kendini gösterebilir. Bu nedenle bedeninize kulak verin. Sağlık kontrolleri yaptırmak, düzenli uyku ve beslenme alışkanlıkları oluşturmak önemli. İş hayatınızda ise bir görev değişimi, yeni bir sorumluluk veya takım içinde öne çıkma durumu olabilir. Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşumda olacak Haziran ayının başında. Maddi kaynaklar, özdeğer duygusu, kazançlar ve sahip olduklarınız alanında hem yapılandırıcı hem idealist etkiler devrede olacak. Satürn burada size parayla ilgili gerçekçi bir planlama yapmanızı söylerken Neptün ise bolluk bilincini ruhsal olarak geliştirmenizi istiyor. Kendi yeteneklerinizi daha disiplinli şekilde kullanarak gelir yaratabilirsiniz. Sahip olduklarınıza daha bilinçli ve şükranla yaklaşmak bolluk enerjisini arttırır. Aynı zamanda ben değerliyim inancını inşa etmek bu dönemde oldukça önemli.
Venüs ise Koç burcunda. Venüs'ün bu yerleşimi maddi kazançlarda artış, estetik alımlarda artış, keyif harcamaları getirebilir. Ancak Koç etkisiyle ani kararlara para harcamaya eğilimli olabilirsiniz. Elinizdeki kaynakları doğru yönetmek, ihtiyacınız olanla olmayanı ayırt etmek önemli. Aynı zamanda bu dönemde kendi yeteneklerinize yatırım yapmak, örneğin bir yatırım eğitim almak, ekipman almak ya da kişisel gelişim harcaması uzun vadede karlı olabilir. Plüto Kova burcunda retroda olacak. Bu yerleşim bilinçaltı, rüyalar, içsel korkular, spiritüel farkındalık ve kapanışlar alanında derin bir dönüşüm sürecine işaret ediyor. Plüto retro iken geçmişten gelen duygusal yükler, bastırılmış korkular ya da ruhsal blokajlar gün yüzüne çıkabilir. Bu dönem terapi, meditasyon, şifa çalışmaları, rüya analizi gibi derin ruhsal temizlikler için idealdir. Aynı zamanda yalnız kalmak, iç sesinizi dinlemek ve bilinçaltınızı çözümlemek için mükemmel bir dönem. Bırakmanız gerekenleri serbest bırakın. Ay boyunca Jüpiter ve Satürn arasında bir kare açı olacak. Aile ve köklenme temaları, ev temaları ile maddi güvence arasında bir denge kurmanız gerekebilir. Evle ilgili bir masraf, aileye maddi destek ya da taşıma gibi bir mesele sizi mali olarak biraz zorlayabilir. Ancak bu kare uzun vadeli bir sağlamlık kazandırmak için sizi geçici olarak sınırlandırır. Panik yapmadan stratejik planlarla ilerlerseniz bu dönem sizi güçlendirir. Maddi konularla manevi sorumluluklar arasında denge kurmalısınız. Venüs'ün Jüpiter'le uyumlu bir açısı var. Hem maddi hem manevi anlamda keyifli ve verimli bir enerji akışı sağlıyor. Evde geçirilen zaman, e, aileyle ilişkiler, kazanç fırsatları, kendi değerinizi daha net görme açısından olumlu bir destek alıyorsunuz. Evden çalışmak, aileyle birlikte para kazanmak veya estetik bir işten gelir elde etmek gibi fırsatlar doğabilir. Kendinize olan güveninizi pekiştirin. Evren size destek veriyor. Haziran ayı giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi astrolojik gündeme geçeceğim. Ancak ondan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Haziran iki bin yirmi beş balık burçları için kişisel değerler, finansal durumlar, iletişim ve kariyerle ilgili önemli gelişmelerin yaşanacağı bir dönem olacak. Bu dönemde özellikle ev yaşamı, aşk hayatı ve günlük sorumluluklarınız arasında denge kurmanız gerekecek.
üç Haziran'da Ay ve Güneş arasında bir kare açı oluşuyor. Bu kare ilişkiler ve iletişim arasında bir gerilim yaratabilir. E, partnerlikler, ilişkilerde duygusal değişimlere işaret ediyor Ay. Güneş ise yakın çevre ve iletişimde kendinizi ifade etme gerekliliğinizi vurguluyor. Bu dönemde partnerinizle olan iletişimde yanlış anlamalar veya duygusal gerilimler yaşanabilir. Özellikle ilişkilerde daha fazla anlayış ve empatiye ihtiyacınız olacak. Aynı zamanda yakın çevrenizle olan iletişiminizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. İlişkilerdeki duygusal ihtiyacınızla dış dünyada nasıl göründüğünüz arasındaki dengeyi kurmak zor olabilir. dört Haziran'da Neptün duran pozisyona geçecek ve retroya hazırlanıyor. Neptün'ün retroya geçişi balık burçları için maddi güvenlik ve kişisel değerlerle ilgili belirsizlikler yaratabilir. İkinci evdeki Neptün finansal konularda yanlış anlamalar veya yanıltıcı durumlar yaşanmasına neden olabilir. Bu dönemde maddi güvenliğinizi sağlamak için daha dikkatli ve somut adımlar atmanız gerekebilir. Neptün retroya geçerken finansal hedeflerinizde daha net bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Ayrıca kişisel değerleriniz ve sahip olduklarınızla ilgili sezgisel bir farkındalık geliştirebilir. Bunları daha derinlemesine sorgulayabilirsiniz. beş Haziran'da Merkür ay düğümleriyle bir tek kare açı kalıbı oluşturuyor. Bu tek kare ev yaşamı, ilişkiler ve kişisel kimlik arasında bir gerilim yaratabilir. Merkür evdeki iletişimde daha fazla açık olma ve duygusal ifadede netlik gerektiğine işaret ediyor. Yalnız Güney ay düğümü başkalarından gelen etkiler ve ilişkilerle ilgili geçmiş kalıplarla yüzleşmenizi işaret ediyor. Kuzey ay düğümü ise kişisel kimliğinizi ve kendinizi ifade etme şeklinizi geliştirme yolunda önemli adımlar atmanızı gerektiriyor. Bu dönemde ev yaşamındaki değişikliklerle ilişkilerdeki duygusal ihtiyaçlar arasındaki dengeyi sağlamak önemli olacak. Kendinizi daha fazla ifade etmeye başladığınızda ilişkilerdeki geçmiş sorunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. altı Haziran'da Satürn-Neptün kavuşumu Jüpiter'den kare açı almaya başlıyor. Aslında bu e, açı bütün ay boyunca, hatta Mayıs sonundan itibaren var. E, Satürn ve Neptün ikinci evinizde kavuşumda maddi güvenlik ve kişisel değerlerle ilgili daha fazla sorumluluk ve disiplin gerekliliğini işaret ediyor. E, finansal konularda gerçekçi olmalı ve kişisel kaynaklarınızı daha verimli kullanmanız gerekiyor. Bu süreçte maddi güvenliğinizi sağlamak için uzun vadeli planlar yapmanız gerekebilir. Ancak bu kavuşumun Jüpiter'den aldığı kare açı ev yaşamı ve aile ile ilgili konularda duygusal olarak daha genişleme ve rahatlama isteği yaratıyor. Evdeki sorumluluklarla maddi güvenlik arasındaki dengeyi bulmak zor olabilir. Bu dönemde finansal sorumluluklarınızı daha sağlıklı bir şekilde yönetmeye özen göstermelisiniz.
yedi Haziran'da ise Plüto, Ay ve Venüs arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bilinçaltı süreçler, günlük rutinler ve iletişimle ilgili derin değişimlere işaret ediyor. on ikinci evdeki Plüto bilinçaltınızda, korkularınızda ve gizli arzularınızda derin dönüşümü tetikleyebilir. Ay ise günlük yaşamda, iş yerinde duygusal bir değişim yaratacak. Ee, Venüs ise iletişimde daha fazla sevgi ve anlayış arayışına vurguluyor. Bu dönemde bilinçaltı korkularınız ve duygusal ihtiyaçlarınız arasında bir denge kurmak zor olabilir. İş yerinde veya günlük rutinlerinizde duygusal anlamda daha fazla anlayış ve sevgi arayışınız olabilir. Çevrenizde olan iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bilinçaltınızdaki kalıplar finansal ve iş hayatınızdaki kararlarınızı tetikleyebilir. dokuz Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor ve Jüpiter'le kavuşum yapıyor. Bu kavuşum aşk hayatı, yaratıcılık ve maddi güvenlik konularını vurguluyor. beşinci evdeki Merkür ve Jüpiter yaratıcı projelerde ve aşk ilişkilerinde daha genişleme ve geniş bir perspektife sahip olmanıza olanak tanıyacak. Bu dönemde yaratıcı projelerinizde iletişim güçlenebilir, daha fazla insanla bağlantıya geçebilirsiniz. Ancak Satürn ve Neptün'ün ikinci evden yaptığı baskı maddi güvenliğinizi sağlamak ve finansal konularda sorumluluk almak gerektiğini hatırlatıyor. Aşk hayatındaki genişleme kişisel güvenlik ve değerlerinizle bağlantılı olabilir. Bu yüzden duygusal ve maddi güvenliğinizi birleştiren kararlar almak önemli olacak. on Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Jüpiter'in beşinci evdeki geçişi aşk hayatınızda, yaratıcı projelerinizde ve çocuklarla ilgili konularda büyüme fırsatları getirebilir. Bu süreç kendinizi daha özgür bir şekilde ifade etme, eğlenceye ve yaratıcılığa odaklama, odaklanma fırsatlarına işaret eder. Aşk hayatınızda yeni başlangıçlar ve büyüme şansları doğabilir. Ayrıca çocuklarla ilgili konular ve eğlenceye dayalı etkinlikler konusunda da olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bu dönemde kendinizi daha rahat ve özgür bir şekilde ifade etmek yaşamınıza daha fazla neşe katabilir. Haziran'ın ilk on günü balık burçları için aşk hayatı, yaratıcılık, finansal güvenlik ve ev yaşamı açısından önemli bir ay olacak. Maddi güvenlik ve kişisel değerler konusundaki sorumluluklar aşk hayatı ve yaratıcı projelerle olan dengeyi zorlayabilir. on bir Haziran'da e, Yay burcunda bir dolunayımız var. Bu dolunay kariyer, toplum önündeki duruş, hedefler ve statü alanında çok önemli bir dönüm noktası getiriyor. Bir iş projesi tamamlanabilir. Toplum önünde daha görünür hale gelebilirsiniz veya kariyer hayatınızda önemli bir farkındalık yaşayabilirsiniz.
Ay düğümleriyle karesi de bir kadersellik olduğundan bahsediyor bu işte. Hem kariyerinle ilgili hem de ev ve ailenle ilgili konularda bir gerilim veya karar anı yaratabilir. Özel hayat ve iş hayatı arasında denge kurmak bu dönemde çok önemli olacaktır. on dört Haziran'da Venüs ile Lilith arasında bir karşıtlık var. Aynı zamanda Ay ve Kiron arasında da bir kare açı var. Bugünlerde iletişim, eğitim, seyahatler ve arkadaş çevresi odaklı stresler yaşanabilir. Yakın çevre ilişkilerinde kardeşlerle, komşularla veya eğitim hayatıyla ilgili bazı anlaşmazlıklar çıkabilir. Aynı zamanda parasal konularda hayal kırıklıkları veya özgüven kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilir. Bu dönemde önemli görüşmelerde dikkatli olmanız ve net olmanız önemli. on yedi Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor ve Uranüs'te kare yapıyor. Mars'ın e, bu geçişi ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar alanında hareketlenmeleri başlatacak. Fakat Uranüs'ün yaptığı açı özellikle iletişim alanında beklenmedik krizlere işaret ediyor. Eşin, ortağın ya da yakın çevrendeki biriyle bir anda tartışmalar, ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu dönemde esnek olmak ve iletişim kazalarına karşı daha sabırlı davranmak önemli olacak. yirmi bir Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiyor. Güneş ve Jüpiter'le kavuşuyor. Yılın en, en keyifli enerjilerinden biri sizin için. Aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında parlayacak. Güneş ve Jüpiter'in beşinci evdeki kavuşumu aşkta şans, romantizmde büyüme, yaratıcılıkta artış getiriyor. Çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız veya çocuklarınız varsa bu alanda çok güzel gelişmeler yaşanabilir. Yeteneklerinizi sergilemek, sahneye çıkmak veya yaratıcı projeler başlatmak için mükemmel bir zaman. yirmi iki Haziran'da Ay ve Venüs Boğa burcunda kavuşacak ve bu kavuşum esnasında Güneş ve Jüpiter Yengeç burcunda kavuşumda, Satürn ve Neptün ise Koç burcunda kavuşumda. Aslında tek tek hepsi güzel olsa da bunlar arasında e, zorlayıcı açılar var maalesef. E, Ay ve Venüs üçüncü evde yakın çevre, kardeşler, kısa seyahatler ve eğitim konularında tatlı bir enerji getirecek. Yeni eğitimlere başlayabilir, yaratıcı yazılar yazabilirsiniz veya küçük yolculuklar planlayabilirsiniz. Ancak diğer gezegen kavuşumlarının yaptığı sert açılar maddi konularda temkinli olmanız gerektiğini gösteriyor. Para konularında aşırı iyimserliğe kapılmadan gerçekçi adımlar atmanız önemli olacak.
yirmi beş Haziran'da Yengeç burcunda bir yeni ayımız var. beşinci evinizde Ay, Güneş ve Jüpiter kavuşumu oldu. Ancak Satürn ve Neptün'ün bu kavuşumunda karesi var bu arada. Bu yeni ay aşk hayatınız ve yaratıcı projeleriniz için yepyeni bir başlangıç sunuyor. Yeni bir aşka yelken açabilir, yaratıcı bir projeye başlayabilirsiniz. Sahnede veya sosyal hayatta daha fazla öne çıkabilirsiniz. Ancak Satürn'ün ve Neptün'ün kare açısı maddi güvenlik endişeleri yaratabilir. Keyif harcamalarından kaçınmak, kaynaklarınızı akıllıca yönetmek önemli olacaktır. yirmi yedi Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Ay'la kavuşuyor ve Plüto'ya karşıtlık yapıyor. Merkür'ün Ay'la kavuşumu iş ve sağlık konularında yoğun bir iletişim trafiği yaratacaktır. İş yerinde önemli görüşmeler, yeni projeler veya anlaşmalar, çalışma arkadaşlarıyla ilgili gelişmeler olabilir. Ancak Plüto karşıtlığı, Plüto da retro burada biraz sinsi de çalışır. Gizli düşmanlıklara, perde arkasından gelen baskılara veya kendi bilinçaltınızdaki korkulara e, ortaya çıkmasına neden olabilir. Bugünlerde hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınıza dikkat edin. Bu önemli olacak. Haziran ayı yükselen balıklar için kariyer, ilişkiler, aşk, yaratıcılık ve sağlık gibi temel yaşam alanlarında çok aktif bir dönem olacak. Kariyer hedeflerinde değişimler, ikili ilişkilerde sürprizler, aşk hayatında büyük şanslar gündemde olacak. Ancak para konularında aşırı risk almamak, gizli düşmanlıklara karşı dikkatli olmak, iç sesinize güvenmek ve öyle ilerlemek bu ayın anahtarı olacaktır. Özellikle içgüdülerinizi, sezgilerinizi kullanırsanız bu zorlu açılardan bile güçlenerek çıkabilirsiniz. Mutlu bir Haziran ayı geçirmenizi ve Haziran ayının enerjilerini en güzel, en olumlu şekilde kullanmanızı dilerim.